Dediğim gibi denge kavramından bahsedeceğiz. Biz sık sık değinmeye çalışıyoruz. Her aşırılıktan bahsettiğimizde, her psikolojik rahatsızlıktan ya da biraz daha bizi zorlantıya sokan durumlardan bahsettiğimizde insanın ihtiyacı dengedir diyoruz. Dengeyi sağlamamız gerekiyor diyoruz. Ama bu dengenin ne olduğunu biraz daha bugün netleştirmeye çalışacağız. Neden bunu önemsediğimiz kısmıyla başlayabiliriz. Neden önemli dengede olabilmek? Neyi kastediyoruz denge derken? Buyurun Büşra Hanım.
Bizler ruh sağlığı uzmanları olarak gelen danışanlarımıza çoğu zaman şu problemi görüyoruz. Her ne e, problemle geliyorsa genelde dengenin şaşmasından, dengenin bozulmasından kaynaklı olduğunu gördüğümüz için aslında bugün değineceğimiz konu gerçekten çok önemli. Sağlıklı insan tanımı bizim için bir insanın bedeninin, zihninin ve ruhunun, bugün bu üçüne çok değineceğiz, e, dengeli olabilmesi halidir. Şimdi e, ileride ele alacağız bunları detaylı bir şekilde. Ben önce yaşadığımız alandan, yaşadığımız kainattan bahsetmek istiyorum. Kainata dönüp baktığımızda, evrene baktığımızda hiçbir şey sabit değil. Her sürekli bir değişim dönüşüm içerisinde olan bu düzende, bu dengeden dengesizliği ölçen bir sistemimiz var. Biz buna entropi diyoruz. Entr- entropi, evrendeki düzensizliği ölçen sistemdir.
Ne diyoruz biz buna? Hı hı. Hı hı.
Mevsim, mevsimler değişiyor, mevsimlerle beraber e, ağaçlar, böcekler, hayvanlar hepsi bir değişim dönüşüm içerisinde. Bir yerde bir şey artıyorsa entropi yasasına göre başka bir yerde bir şey azalır.
Hı.
Gece varsa gündüz yok, gündüz varsa gece yok. Aslında yaşadığımız ekosistem, yaşadığımız kainat sürekli bize dengeli olma halinin, değişimin açık olmamız gerektiğini söylüyor.
Hı hı.
E bir de dönüp bakalım biyolojimize. Ee, biyolojimizde şöyle bir kavram var, homeostasis deriz. Dışarıda dengemizi bozacak herhangi bir duruma karşılaştığımızda vücudumuz hemen uyumlanmaya çalışır.
Hı hı.
Ne yapar? Kaygı uyandıran bir şey bize doğru geldiğinde kan basıncımız değişir, kalbimiz hızla çarpmaya başlar, nefes alışverişimizde dengesizlikler oluşur. Niye? İçsel deneyimim dışsal, dışarıda değişen dengeye uyum sağlasın diye. Biyolojimizin dışarıya ayak uydurması, dışarıdaki denge bozukluğuyla dengelenmesi kolaydır.
Hı hı.
Mesela dengesiz bir şekilde yürüdüğümüzde ne olur? Sırtımız ağrır, belimiz ağrır, hemen böyle bir düzelmek isteriz, doğrulmak isteriz.
Hı.
Bize sinyal verir vücut, düzelt kendini diye. Peki biz neden zorlanıyoruz e, dengeyi ararken? Çünkü zihin denen bir yapıya sahibiz. Ve e, dışarıdaki dengelerin bozulması bizim için bir kaostur. İnsanoğlu da kaosu sevmez. Kaostan kaçmaya çalışır. E, çünkü bunu bir tehdit olarak algılar. Aslında kaos dediğimiz şey dışarıdaki düzensizliğin değişmesine karşı ayak uydurabilmektir. Aslında e, hayatın anlamlı yaşayanlara baktığımızda değişen hiçbir şeyin sabit kalmadığı, sürekli değişimin olduğu bu hayatta e, o seçenekler arasındakileri deneyim, deneyimleyebilenler hayatı anlamlı yaşıyor.
Hı.
Çünkü biz E, değişen ve dönüşen bu dünyada, yaşadığımız bu alanda ben yok böyle kalmak istiyorum diyerek aslında çok bir şey elde edemiyoruz. E, bir yandan da baktığımızda bu bir ihtiyaç.
Hı hı.
Dengede kalmak bir ihtiyaç.
Evet.
Temel ihtiyaçlarımızı nasıl karşılıyoruz? Sağlıklı olmak için.
Hı hı.
Ruhumuzun, bedenimizin, zihnimizin de dengede kalması bizim için bir ihtiyaç oluyor.
Hı hı.
Ee, insan düzenini bozmaya, ardından kaos oluşturmaya ve tekrar düzenli düzenini oluşturduğunda beyni gerçekten ben çalışıyorum, ben işe yarıyorum diyebiliyor.
Hı hı.
Çünkü iki bin yıldır hayatta devamlı devam ettirebilmek için hayatımızı sürekli bir mücadele halindeydik, sürekli bir meydan okuma halindeydik.
Evet.
Şimdi ne oluyor? Hayatımızı devam ettirmemiz kolay diye e, olduğumuz yerde sabit bir şekilde kalmak istiyoruz. Hep şey diyoruz, işte konfordan çıkın. Ali Şeriati'nin bir sözü var, konfor ruhun bataklığıdır der. Konfordan çıkan insan gelişir ve değişir. Bunu hep duyuyoruz. Şu an hele çok fazla duyduğumuz bir şey.
Evet.
Bu gerçekten e, hayatı anlamlı yaşamak için aslında ihtiyacımız bu.
Hı hı.
Bizim düzenimizi bozup tekrardan bir düzen oluşturmak için bir kaosa ihtiyacımız var.
Hı hı.
Yemek yemek gibi, barınma gibi, güvenlik gibi bizi mutlu edebilecek, bizi tatmin edecek bir yerimiz bu aslında.
Hı hı.
Ee, konforsuz, konforlu bir konforsuzluk oluşturmak diyebiliriz. Nasıl ki bugün iki saat spor yaptım, eve gittim ne diyorum? Canım acıyor ama güzel acıyor.
Evet.
Bu nedir? Konforlu bir konforsuzluktur aslında. Ben bu ara yoga ile hemhal oluyorum. Yogada dengenin direkt sistemini gösteriyor aslında bize. Ee, yogada mesela vücudun dengesiz hallerin içinde dengeni bulmaya çalışıyorsun.
Evet.
Ve bedenin dengesizken zihnin ve ruhun o dengeyi yakaladığında, bedeninle uyumlandığında aslında o üçünün birlikteyken bir şeylerin işe yaradığını fark edebiliyorsun. O yüzden de dışarıda bir dengesizlik olduğunda bizim ruhumuz ve zihnimiz buna zaten uyumlanıyor. Çünkü biz bütün varlıklar arasında en uyumlu varlığız.
Hı hı.
Bütün canlı türleri arasında baktığımızda mesela bir hurma ağacını Arabistan'a alın götürün Alaska'ya yaşayamaz. Ya da bir kutup ayısını alın getirin sıcak bir ülkeye yaşayamaz. Ama biz Eskimo'yu alın getirin buraya sıcak bir ülkeye ne yapar? İlk yapacağı şey kürkünü çıkartmak olur.
Evet.
O yüzden de e, bizim değişen bu dünyada e, dengeyi oluşturmamaya çalışmak sıcak havalarda kürk, kürk giyeceğim ben diye inatlaşmaya benziyor. Bu bir ihtiyaç, dengeli olmak bir ihtiyaç ve sağlıklı insan dediğimizde zihin, beden ve ruhunun dengeli, dengesini tutturabilen insandır.
Hı hı. Yani insan uyumlanma kapasitesi en yüksek canlı ve her duruma, her koşula uyumlanabilir.
Hı hı.
Bunu biliyoruz ama bunu bilmemize rağmen yaşadığımız zorlu durumlar karşısında bazen uyum becerimizi geliştirmekten ziyade daha çok orada kendimizi o zorluğun içinde tutmaya devam edebiliyoruz.
Hı hı.
Biraz daha bu beceriyi nasıl geliştirebiliriz, nasıl sağlayabiliriz'i de konuşmaya çalışacağız. Şimdi Tuğçe Hanım'ın ekleyeceklerini almak istiyorum ama ardından şunu da e, sizlere soracağım.
Neden dengemiz bozuluyor? Yani insanın dengesi nasıl bozulur? Nereden anlarız dengemizin bozulduğunu? Bu kısma da gelelim istiyorum ama öncesinde Tuğçe Hanım'ın ekleyeceklerini alalım.
Ee, şimdi öncelikle baktığımızda ben de evrenden bahsetmek istiyorum. Burada evrendeki her şey aslında gördüğümüz üzere de zıtlıklar üzerine tecelli ediyor. Belli bir nizamı, belli bir ahengi var ama hep böyle bir, bir zıtlığa karşı. Gece ile gündüz gibi, e, hayatla ölüm gibi, sıcakla soğuk gibi hayatın e, baktığımızda bunlardan ibaret olmadığında hayat bir e, devam edilebilecek bir boyuta gelemiyor. E, İnsan da aynı e, bu şekilde zıtlıklar içerisinde e, devam etmeye çalışıyor ve buna rağmen bunların içerisinde mükemmel parçası aslında insanda. E, baktığımızda insandaki zıtlıklar da iyilik ve kötülük, e, güzellik ve çirkinlik, sevgi ve nefret, bunlar da birbiriyle aslında bir tertip haline gelmektedir. İnsanın diğer varlıktan ayıran bir özelliği de önemlilikle de bu zıtlıkların birbirleriyle aslında e, fıtratımıza bizim kodlanmış olmasıdır. E, burada da baktığımızda aslında hakikat ne oluyor? Zıtlıklarla tecelli oluyor.
Hı hı.
İnsanda da öyledir. Hani biz de hep deriz ya, her şerde bir hayır, her hayırda bir şer aramamız gerekiyor. Burada da e, aynı bu sözü hatırladığımız zaman da her zaman mutlak iyi, mutlak kötü ya da mutlak olabilecek bir şey bulunmamaktadır. Yani zıtlıkların var olduğu bir şeyde, evrenin de sürekli değiştiği, dönüştüğü bir yerde de e, zıtlıkların olması kaçınılmazdır. Bu şekilde dengenin sağlanması da e, gerekmektedir. Şimdi Büşra hocamız homeostasisten bahsetti.
Hı hı.
E, homeostasis dediğimiz şey bizim e, organizmanın içinde bulunması gereken belli bir denge durumu olarak da söyleyebiliyoruz. E, ne zaman ki bu denge bozuluyor, bu sefer de e, sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani e, homeostasimiz bozulduğumuzda aslında bizim hastalıklarımız da tekrardan ortaya çıkıyor. E, bu mesela doğada da bir denge içerisindedir. E, böcekler ne kadar varsa mesela dengede bir o kadar hayvanlarla beraber dengeyi sağlıyor. Ya da karın e, toprakla buluşması gibi e, herhangi bir denge içerisine giriyor ya da yağmurun nehirleri çoğaltması gibi hep bir denge üzerine kuruluyor. E, insanın hayatı da hep böyle bir denge üzerinde olması gerekiyor. Biz baktığımızda, kendi hayatımıza baktığımızda özellikle e, eş ve iş tam denge, dengelenmişken bir bakıyoruz, evleniyoruz, bir hayatın içerisine giriyoruz. Daha sonradan da ev belli bir dengesizliğin üzerine getiriyor. Evi bir denge üzerine oluşturduğunda bir çocuk dünyaya geliyor ve çocukla beraber e, farklı sorunlar, problemler ortaya çıkıyor ve insanların dengeleri bir yerde bozuluyor. Yani burada baktığımızda nasıl ki e, vücudumuz bozuluyorsa aslında homeostasis dediğimiz şeyde o bedensel dengesizliğimiz bozuluyorsa E, hayatın e, gibi insanların da belli başlı problemleri ortaya çıkıyor. Bu hani küçük çocuklar bir, bir şeyle oynarlar derler ya, işte düştüm, dengemi kaybettim ya da bize e, biri bir söz söylediğinde siz şeyden e, bahsettiniz, sordunuz. İnsanlar nasıl dengesini de kaybedebilir diye.
Hı hı.
En ufacık bir söz bile aslında insanın dengesini şaşırtabiliyor. Olumsuz bir şeyde, herhangi bir eleştiride, e, işte bu insan bana bu sözü söyledi ama benim dengem şaştı, benim dengemi bozdu gibi e, durumlarda oluyor. Bizim dengeyi bir terazi gibi ölçeceksek aslında e, dengeyi e, o terazide neyi belirlediğimize bağlı. Yani bir tarafı daha ağır basıyorsa aslında e, burada dengesizlik oluşuyor. Önemli olan o e, terazinin e, karşılıklarıyla birbiriyle dengelenmesidir.